Bir zamanlar uçak yapıyorduk diye konuşulur. Peki yapıyor muyduk? Evet. Motoruna kadar mı? Evet. Peki neden bugün bir zamanlar diye konuşuyoruz? İşte orası can yakıyor. 1911'den 1952'ye kadar hava kuvvetleri envanterine giren uçak sayısı yaklaşık 5765 adet. Bu uçakların bir bölümü tamamen üretildi, bir bölümü lisanslı olarak imal edildi, bir bölümü de bazı parçalar dışarıdan alınıp burada birleştirildi. Yani Türkiye o dönemde uçak tasarlıyordu, uçak üretiyordu, lisanslı da olsa imalat yapıyordu. Uçak motoru fabrikası kurmuştu, rüzgar tüneli vardı, mühendis yetiştiriyordu. Bu ülke uçak yapan bir ülkeydi. Sadece birkaç model değil, askeri, sivil, eğitim uçağı, planör ve prototipler dahil 400 farklı uçak tipi ve varyantının tasarlandığı ve denendiği bir dönemdi. Bu, dünya havacılık kataloglarına da girmiş bir gerçek. Sonra ne oldu biliyor musun? 1947'den 2009'a kadar yaklaşık 4400 uçak daha envantere girdi. Ama bu sefer tablo değişti. Bu uçakların büyük bölümü doğrudan dışarıdan satın alındı. Yani sayı azalmadı ama üretim iradesi zayıfladı. Üretimden alıma, sanayiden bağımlılığa doğru sessiz bir kayma başladı. Nuri Demirağ diye bir adam vardı o dönem. Bu adam sıradan biri değil, soyadını bizzat Mustafa Kemal vermişti. Beşiktaş'ta, Yeşilköy'de uçak fabrikaları kuruyor, ND-36, ND-38 uçaklarını üretiyordu. O dönem devlet gelmiş, demişti ki 300 adet savaş uçağı yap bize. Demirağ yapmıştı. Teslim etmeye gelmiş. Bu sefer denilmişti ki Amerika bize daha ucuza veriyor. Bu şekilde sipariş iptal edilmişti. Demirağ pes etmemiş, uçakları Irak'a satmak için anlaşma yapmıştı. Bu kez meclisten yasa çıkmış, stratejik silahlar yurt dışına satılamaz denmişti. Sonuç, uçaklar uçurulmuyor, satılmıyor ve sonunda toprağa gömülmüştü. Nuri Demirağ iflas ettirilmişti. Bir de Vecihi Hürkuş diye birisi vardı. Yeşilçam'da dalga geçilen figür. Kendi uçağını yapıyor, uçuruyor ama sertifikan yok deniyor. Sertifika istiyor, sen yaptın diye belge veremeyiz deniyor. Bir düşün, uçuyorsun ama uçtuğun resmen yok sayılıyor. Oysa yurt dışındaki uçak kataloglarında yer alıyor. Mesela THK 5 1940'larda yapılmış. İki motorlu bir ambulans uçağı Danimarka'ya satılıyor. Yıllarca aktif hizmette kullanılıyor. Bozulduğu için değil, kullanım ömrü dolduğu için servisten çekiliyor. Orada müzeye alınıyor. Bu efsane değil, belgeleri var. Şimdi kendimize dürüstçe soralım. Bu millet yapabiliyordu da neden devam edemedi? Cevap basit. Yapamadığımız için değil, yapmamıza izin verilmediği için. Bir ağıt değil, bir hatırlatma bu. Çünkü bugün hala mühendisimiz var, insanımız var, aklımız var. Eksik olan tek şey kendimize güvenmek ve sahip çıkmak. Bu topraklar bir zamanlar uçak yaptı. Demek ki mesele imkan değil, irade ve irade hatırlanınca geri gelir.